Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> PUBG oynuyoruz. Ama PUBG'de abimle vs atacağız. Bu videonun şeyi bu. Abimle PUBG vs'si. Bakalım yenecek miyim?
Oh be.
Yendim şu anlık. Şu anlık yani. 1-0. Direkt götüm kalkmasın. Arkadaşlar kanalıma abone olup destek olun. 10 abone oluyoruz. Bir de like atmayı unutmayın. Bu videoyu 5 like bekliyorum. Abimi yenersem 10 like. O yenerse 5 like.
Ben yenersem niye 5 like lan?
Neden? Çünkü sen güçlüsün. Sen yeni de tabi. Ama ben yendim 10 like. Ben güçsüzüm ya. Yani o arkadaşlar 4 senelik oyuncuyu ben 1 senelik. <laughs> Dalamıyor da. Olabilir. Ya oradan çıkacağını sanıyordum ha. Oy. Şöyle çantaya atıyorum. Kardeş. Kafadan sıkmaya çalışıyorum bir de arkadaşlar. Head yesin, canı baya fazla gitsin. Oradan çıktı. Evet. Öldürdüm. Şimdi çıkmayacağım. Şimdi arkadan dolanacak. Canı bir. Canı bir. Abi can yumrukladı. Yumrukladı. Bu bir savaş ilanıdır. Yumrukladı.
Fire! Cover me!
Oğlum ben şey yaptım, niye dolmadı? Aha geliyor. Doldurmadan gitti. Het yedi. Ananı! Het yedi ama ölmedi. Tek etti tabii yemez. Ölmez. Diğer taraftan çıktı göt. Ya abi 6-5 ya. Sen orada ne pikliyorsun? He?
Cover me! Reloading! Cover me! No mercy! Reloading!
Ananın anana het yedim. Het mi yedim? Az önce het mi yedim ben?
He?
Az önce het mi yedim?
He sen.
Bak zaten bir vuruşta, çünkü yarı canım gitti. Hadi. Bu sefer ben yedirdim. Het değil de yendim. Ananın <sighs> yendi valla. Hiç. Ya. Ya. Het yedirdi. Het yedirmeseydi ben yenerdim ha. Nerede lan bu? Götüm arkadan geldi. Ya o nasıl ilk vuruyor ya? Ya Rabbi, 9-9'a geldi. Alsın nikah. Şurada bir yerde. Aa vallahi öldürdüm.
Yeleğim yoktu zaten.
Vallahi öldürdüm. Şu an ona son 4 dakika 10'a 9 yeniyorum.
Öl. Hadi. Çok. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara şeyinizi de yazabilirsiniz. Adınızı. Adınızı yazarsanız. Evet, yedim bir tane ben. Adınızı yazarsanız sizlerle de vs atabilirim. Kabul edip yorumlara. Het yedi. Het yedi zaten. Ben şöyle max diyeyim. Aha, het yedi. Hadi hadi. Bir kez daha yendim. Tamam, biraz canlı olsun anasını. Tek atara yemin ben. Hadi hadi. Arkadaşlar yorumlara yazın. İki tane yazın. Bir de nasıl oynuyorum. Ananı ya. Aldı. Daha aramızda 3 tane var. Şöyle pikle. Haydi. Şöyle mermilerini alayım gerekli. Hadi ya. Hadi.
Arkadaşlar ben telefona geçtiğim için
Arkadaşlar telefona geçtiği için biraz iyi oynamıyor. Tabletten telefona geçti.
yeni yeni alışıyorum bu arada.
Ondan yenemeyebilir. Aslında 4 senelik oyuncu anasını.
Yani kusura bakmayın.
Tablette beni hep yeniyordu. Yani tabletten iPhone telefona geçti. Onun yüzünden bu kadar kötü olabilir. Ya abi ben diğer silaha direkt geçiş yapamadım. Arkalayacak. Yok, arkalamadı da. Gene de yandım. Arkadaşlar size bir taktik. Mesela siz şey oynuyorsunuz. O sene hep yeniyor. Bir arkadaşınız falan. Neden? Çünkü o hep şey yapıyor. Hep kafadan nişan tutuyor. Göğüsten falan nişan tutmuyor. Ben mesela nişan kafadan tutuyorum.
Of. Oradan çıkacak sandım ha. Ama çıkmadı. Şöyle. Ah. Oo! Canı bir kesin.
Evet.
Canı birmiş gerçekten de. Ama yendi. Tamam, yendim. Güzel. Mermileri dolduralım. Abi. Ay, head yedim. Ama arkadaşlar, yendim bir şekilde. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videolar daha fazla gelecek. PUBG, Brawl Stars, Minecraft videoları. Hadi size bay bay.